Yapabilirsiniz tabi. Önce kurban arkadaşlar sünnettir. Farz değil. Bunu bilmemiz lazım. Farz değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kimin imkanı var kurban kesmiyor, bizim musallaya gelmesin, bizimle namaz kılmasın. Bu azarlamak babındandır. Halal haram babından değil. Yani ben kurbanı kesmiyorsam büyük bir nimetten mahrum olurum. Allah'ın yanında cimri sayılırım. Ama beni Allah Teala hesaba çekmez o babdan. Sünnettir çünkü farz değil. Bunu bilmemiz lazım. Ama yapsam büyük ecri var. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar teşvik etmiş. Bu Resulullah'ın sünnetidir. Bizim musallamıza yaklaşmasın, azarlamıştır. Yoksa aynen aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, soğan sarımsak yan bizim camimize gelmesin diyor. Ruhsat değil. Azarlamaktır bu. Onun için eğer babanın imkanı yok ise siz de çalışıyorsunuz. Siz aile adına babanıza en büyük iyilik yapıyorsunuz. Birrül valideyn budur işte. Baba anaya iyi geçinmek budur. Baba kesemiyor, evlat getirir, parayı verir babaya, baba sen kes. Ya bundan daha büyük ecir ne var ya? Büyük bir nimettir sizin için Allah göndermiş. Ne güzel evlat dedim böyle olur işte. Allah her çeşit kurban kesmeyi nasip eylesin.